Når helgen nærmer seg, spør alle hva jeg gjør da. Jeg hitter kløben som om hverdag var en lørdag. Så mange damer er og drikker.
Bir video ile karşınızdayım. Videonun başlarını anlayacağınız üzere kitap alışverişi oldu. Bu sefer gerçekten hızımı alamadım. Çok çok fazla kitap satın aldım. Birazdan onları göstereceğim ama küçük bir hatırlatma yapayım dedim. Birkaç video öncesinde de çekiliş var. Bir de bir sonraki videoda olması lazım. 26'sında açıklayacağım. Katılmayanlar varsa o videolara dönüp katılabilirler. Yukarıya bir yere de linkini mutlaka bırakacağım iki çekilişin ayrı ayrı olanını. Çok güzel kitaplar satın aldım. BKM'yi tercih ettim. Bu sefer BKM beni şaşırttı. Çok erken bir şekilde gönderdi. Çünkü uzun bir süre bekliyorsunuz BKM'nin alışverişleri gelsin diye ama bu sefer beni çok şaşırttı. Kitap sepetinden çok fazla kitap satın almıştım. O yüzden bu videoyu birleştirerek çekmek amaçlı kitapları daha açamadım. Burada sizinle birlikte açacağım. BKM'den çok güzel indirim vardı. Tabii bunu da amcamın hediyesi oldu. Görünce indirimleri bana almak istedi. Bir de 100 TL üzerinde de alışverişlerinde de indirim sağlıyorlardı sizin için. Sevgililer Günü'ne denk gelmiş sanırım alışverişim. O yüzden kitaplar uyguna geldi. İlk başta size BKM'ninkini göstermek istiyorum. Bayağı bekledim. Çok sabırsızca bekledim hatta. Bu sefer beni şaşırttı BKM. O yüzden ilk başta onu göstermek istiyorum size. Aldıklarım genelde kalın kitaplar. Ren'den aldım bu sefer. Uzun süredir Ren kitaptan alışveriş yapmıyordum. Onları da ciltli aldım bu arada. Dediğim gibi Ren'den yaptım birkaç tane. Uzun süredir yapmıyordum. Bende çok eski kitapları vardı ama çoğunu galiba verdim diye hatırlıyorum. Her neyse. Şimdi şöyle ilk başta şunları bir çıkartayım da öyle göstereyim. Ve sanırım yabancı yayınlarından da yaptım. Onu zaten kaçıramazdım. Şöyle. İlk göstereceğim ciltli kitaplardan Sherlock Holmes'un hepsi şu şekilde göstereyim. Bayağı da kalın arkadaşlar. Bütün hepsi derlenmiş tek bir cilt halinde. Özel basımı ve bu 30 liraydı. Sadece şuralarında ufak tefek hasarlar var. Şöyle de göstereyim size. Ama olsun, en azından 30 liraya aldım ama kitapların bu şekilde gelmesini gerçekten istemezdim. Çünkü ben çok korunaklı baktığım için yani kitapların da korunaklı gelmesini tercih ederdim. İçi de dış kapağı gibi aynı. Herhangi bir değişikliği yok.
Şöyle göstereyim. Işıktan da faydalanmaya çalışıyorum. Bunun da yazıları küçükmüş. Bu aralar Reading Slump'a girdim. Okuyamıyorum. Ama onun yerine bir sürü alışveriş aldım. Kitap. Umarım bunu biraz kesebilirim. Çünkü gerçekten büyük sıkıntı. Bir süre sonra sadece almaya odaklı olmak çok kötü. Onun farkına vardım. Kendimi durdurmaya çalışıyorum. Diğeri de gene ben Ren'den devam edeyim ilk başta. Bu da şöyle göstereyim. Bu da tek ciltli. Bunların üzerlerine niye tozlanmış onu bilmiyorum. Seçmeli bütün hikayeler bu arada bunun içerisinde ama yani anlamadığım şekilde çok hasarlı. Bir de şunun içini göstereyim size. Yani yapraklarından kopabilir. Hadi tamam, tozlu olabilir, köşelerinde sıkıntı olabilir ama umarım yaprakları kopmaz. Çünkü genelde okuduktan sonra hediye etme gibi bir alışkanlığım olduğu için hani hediyelerim de güzel olsun istiyorum. O yüzden büyük sıkıntı oluyor benim için. Yani yaprak gerçekten ya çok kötü. Şuna bakar mısınız arkadaşlar? Tamam, hızlı getirmişler ama berbat. Yani bunu hiç sevmedim. Buradan da belirteyim. Diğerini de şöyle göstereyim. Bunların tanelerinin hepsini 30 liraya aldım bu arada. Daha fazla pahalı alsaydım muhtemelen şikayet ederdim. Şöyle göstereyim. Tabii tozlanmış. Niye tozlanmış onu da anlamış değilim gerçekten. Faturası da çıktı içerisinden. Kapaklarıyla dışıyla aynı zaten. Ama yine de şöyle göstereyim. Şu şekilde ikisi de aynı. Ama dediğim gibi çok büyük şikayetim var. Buradan da belirtmiş olayım. Hiç hoşuma gitmedi. Bunun bile. Yani okurken muhtemelen yaprakları elimde kalacak. Bir alışverişimde de öyle olmuştu. Neyse. Yani çok büyük sıkıntı ya. Diğerini de göstereyim ama bu da yabancı yayınlarından. 4 Ölü Kraliçe. Bunu çok önceden görmüştüm. Çok merak ediyordum. Güzel de bir indirimi vardı. Burada yazmıyor genelde de. Bunda da minik minik hasarları var. Ama benim sadece tek derdim yapraklarının açık olmamasıydı ama şöyle iç kapağında bir hançer var bu arada. Bunun da içine bir bakayım. Yaprakları elimde kalacak gibi galiba bunların. Umarım bari bunda yaşamam. Şöyle göstereyim. Fiyatlarını bilmiyorum. Genelde BKM kitapta yazmadığı için. Evet, yazmıyor. Şu şekilde BKM alışverişinden size göstereyim. Ama çok pişman oldum ciltler açısından. Yani gerçekten içler acısı oldu benim için. Yani yaprakları kopuyor ya. Şaka gibi. Çok mutsuz oldum diyebilirim. Şunları yana kaldırıyorum. Yırtılma sesi gibi geldi ama yokmuş.
Şöyle. Şimdi Oku Oku, önceki adı Oku Oku, şu an kitap sepeti olan koliyi açacağım. Şu an kaldıramıyorum. Çok ağır çünkü çok fazla kitap satın aldım burada. Umarım bunlar hasarsız gelmiştir. Şimdi Oku Oku'nun alışverişine geçebiliriz. Durduruyorum arkadaşlar. Çünkü bazen ben video devam ediyor sanıyorum ama kapanıyor. O yüzden ara sıra bakıyorum. Bakarken de biraz kesiyorum, birleştiriyorum. O yüzden kusura bakmayın. Şimdi bunu açacağım. Çok ağır olduğu için kaldıramıyorum ama kitapları birazdan göstereceğim. Koliyi de yırtmamaya çalışıyorum. Kullanıyorum çünkü. Bu arada ikinci el sayfa açtım kitaplar için. Oradan bakabilirsiniz. Muhtemelen de linkini aşağıya bırakacağım. İstediğiniz kitaplar olursa oradan irtibata geçebiliriz. İstediğinizi belirtebilirsiniz. Aramızda da anlaşırız. Uygun bir fiyatı size de veririm. Şimdi yabancı yayınlarından sanki birkaç tane fazla aldım gibi ama bakacağım, söyleyeceğim size. Efesus'tan galiba bir veya iki tane yaptım. Çok merak ettiğim bir serinin ikinci kitabı çıkmış. Birincisini okumuştum, çok sevdim. İkincisini de çok methettiler. Çok güzel olduğunu söylediler. Hemen size onu göstereceğim. Zaten ilk sıraya onu koymuşlar. Dokunulmazlar arkadaşlar. Ben ilk kitabını çok büyük bir zevkle okudum. Acımasızları. Çok çok hoşuma gitti. Dedim ki ikinci kitabı da hemen çıkmış gördüm ve satın alayım dedim. Muhtemelen akşam okuyacağım. Umarım beni Reading Slump'tan kurtarır. Şöyle dış kapağını da size göstereyim. Dış şöyleydi. İçini de şöyle göstereyim. Bunları da göstermem ama bazen çok merak ediyorum. O yüzden gösteriyorum. Şunu hasar vermeden bir kapatayım. Bu ilk kitaptı. Şöyle. Diğeri de bunun ikincisini de alacağım eğer bu ilki hoşuma giderse. Hain Oyunu. Bunun ikincisi de çıkmış bu arada. Konusu hakkında fikrim yok ama Instagram'da gezinirken çok gördüm. Çok okuyup hoşuna gidenler vardı. Bunun ikincisi de çıkmış. Ben aldım. Dikkat etmemiştim. Aldıktan sonra fark ettim. O yüzden dedim ki şimdiden ben bir ilkini okuyayım da ikincisinden sonra bakarız. Ya da belki yazarın farklı bir kitabıdır. Tam olarak şu an bilmiyorum ama aynı yazar farklı bir kitap daha çıkardı. Bu da Mary Lou'nun bir kitabı daha çıktı. Herkes almış. Dedim ki ben kaçırmayayım, ben de alayım. Sırt Krallığı diye geçiyor. Mary Lou ilk defa tarihi bir kitap yazdı. Tarihi konu alarak farklı bir içerikli bir kitap yazdı. O yüzden ilgimi çekti zaten. Genelde fantastik zannediyordum ama genelde tarihi konu alarak çıkarmış. Hemen bakıyorum.
Evet. Mozart'ın hikayesini sanırım kız kardeşiyle ilgili bir hikaye. Zira'ymış ismi. 18. yüzyılda geçiyor Avrupa'sında genç bir kadın. Bunların beste yapması yasakmış. O da içindeki umudun ışıklarını her zaman sönmemiş ve bununla ilgili mücadele etmiş. Şu an gelişi güzel okuyorum. <laughs> Gözlüklerim yanımda değil. Çok dikkatli bakamadım. Diğeri Dex yayınlarından. Mutlaka Dex'i de kaçırmam. Dex'ten de bir kitap daha aldım. Kitapta Dex'ten şöyle göstereyim ben Dex'i mutlaka kaçırmam. Mutlaka Dex'ten de bir kitap satın alırım. Holly Chris'in Öteki Hayatı diyor ama telaffuzunu doğru yapamayabilirim. İngilizce konusunda telaffuzum da çok iyi değildir. Şöyle göstereyim kitabı. Genelde yazar evet bunda yazmış 40 liraymış ama bunun galiba 28-27 lira falan diye hatırlıyorum. Şöyle göstereyim. Mutlaka İthaki'den de aldım galiba ama Pegasus'u göstereyim. Her kitabımda Pegasus yayınlarından bu zamana kadar okuduğum en eğlenceli fantastik kurgu demiş. Şöyle göstereyim ismini de. Seri galiba 5 veya 6 kitaptan oluşuyor diye biliyorum. Bu ilk kitabı. Ben de merak ettim. Okuyacağım. Çok hoşuma giderse de dediğim gibi diğer serilerini almaya özen göstereceğim. Genelde fantastik kitapları bu alışverişimde çok fazla yer verdim. İşte Türk yazarı mutlaka almaya özen gösteririm. Binnur Şafak'tan İçimden Bir Sen. Genelde bu içimden bir sen diye okunuyormuş. <laughs> Aynı hata yapmak istemedim. O yüzden bakıyorum. İçinde bir sen. Muhtemelen küçük bir defteri var ve posteri var içerisinde. Şu an açmak istemiyorum. Jiletim de çok güzel duruyor. Tozlanmasın diye açmıyorum bu arada. Okumaya başladığım zaman açacağım. Şöyle göstereyim. Buradaki kitap arkadaşlar herkesin bildiği ama Dex beni burada çok şaşırttı. Çünkü ikinci kitabını ciltli olarak çıkarmıştı. Üçüncü kitabını ciltsiz olarak çıkardı. Herkes zaten biliyor. Marissa Meyer'ın Supernova kitabı. Bunu Düşmanları Önümüzdeki Ay okuma listeme almıştım. Bu da üçüncü kitabıydı. Birinci kitabı Muhalifleri bayıla bayıla okudum. Yani bir solukta bitti. İkinci kitabı da çok büyük sıkıntılar oldu aslında ikinci kitap için. Çünkü basım hatası oldu. Belli bir sayfadan sonrasında basmamışlardı. Yayın evlerine falan da almıştı. O zaman ben D&R'dan satın almıştım. Farkında bile değildim. Hani okumak için aldım. Arka sayfalarını falan çevirirken tabii fişi de çöpe atmıştım. Sonra bir baktım ikinci kitabı sayfaları yokmuş. Çok bekledim. Hatta başka bir siteden daha aldım. Orada da yoktu. En son galiba ben BKM'den orijinal olarak bulabilmiştim. O zaman almıştım. O zamandan beri kitaplığımda duruyor. Bunun üçüncü kitabı da çıktı. Dedim ki iki ile birlikte okurum.
Karakterler, kurgusu ve dünya gerçekten çok güzeldi. Benim çok hoşuma gitti. Şöyle de göstereyim. Bunda da bir hasar olmaması beni çok mutlu etti. Bunun 2 ile 3. kitabını birlikte okuyacağım. Şöyle göstereyim. Şimdi. Evet. <laughs> Allah'ım gene niye böyle söylediysem. <clears throat> Diğer kitapsa Sonsuz Öpücük. Nemesis kitaptan. Şöyle araya bir aşk hikayesi karıştırayım dedim. Şöyle de bir ayrıcı var. Kitabın şeyiyle aynı. Pembecik, çok güzel. Zaten bunu bir solukta okuduğum için aşk hikayelerini çıtır çerezlik oluyor benim için. Hani böyle bir duraksama yaşıyorum, okumak istemiyorum. Araya böyle aşk hikayeleri, böyle kısa kısa öyküler sıkıştırınca çok zevkli oluyor. Genelde kısa öyküleri okuyorum. Carpe Diem serisinin çok güzel kısa kısa öyküleri var. Onları göstermiyorum çünkü ben dediğim gibi yorumları çok fazla atmıyorum. Genelde çok hoşuma giden, işte herkesin aslında çok merak ettiği ama bazı kitaplarını almadığım, yorumlara dikkat ederek alan kişiler mesela mutlaka almasını istediğim, düşündüğüm kitapların yorumlarını daha fazla giriyorum. Onu da buradan söyleyeyim çünkü genelde yorum girerken kendimi kasıntılı hissediyorum. Hani anlatırken sanki böyle zoraki anlatıyormuş gibi gözüküyor. O yüzden çok fazla tercih etmiyorum ama hoşuma giden kitapları anlatırken kendimi kaptırıyorum. O çok hoşuma gidiyor. O yüzden dediğim gibi okuduğum kitaplardan çok haz aldığım kitapların yorumlarını giriyorum. Şunu da size şöyle göstereyim. Şimdi ben bir durdurayım. Muhtemelen dakikası az kalmıştır. Sonra devam edelim. Çocuk kitabı tarzında aldım bu sefer. Aslına bakarsanız 17'den daha düşük, böyle 15-14 yaşlarında okunabilecek bir kitaptı. Ben de hediye gelmişti 1 ve 2. kitabı. Hemen şöyle size göstereyim. Bu da 3. kitabın çıktığını görünce sepete eklemek istedim. 12 lira falandı galiba yanlış hatırlamıyorsam. Normal fiyatı 26 lira. Şöyle göstereyim. Kabus Savaşları diye geçiyor. Sanırım konusunda ejderhalar falan da var. Biliyorsunuzdur. Yani çok fazla belki bahsetmiyorumdur ama ejderhalara karşı çok büyük tutkunluğum var. Mitolojik yaratıklar olmalarına rağmen onlarla ilgili belgeseller, işte türleriyle ilgili çok araştırma yapıyorum. Çok hoşuma gidiyor. Ben de ejderhaları görünce satın almak istedim. Bu da üçüncü kitabı. Şöyle göstereyim. Birinci kitabını okuyup eğer güzelse, hoşuma giderse yorumunu girdikten sonra size bahsederim. Şöyle tekrardan göstermiş olayım size. Genelde böyle bazı seriler çok fazla hoşuma gidiyor. Yorumunu giriyorum ama dediğim gibi bazılarını çok kendimi kasılmış hissediyorum. Onlar da girmeyi pek fazla tercih etmiyorum. Şimdi Cassandra Clare'ın bazı kitapları vardı da ikinciyi de aldım mı diye bir bakmak istiyorum da. Şu an o yüzden büyük bir uğraş verdim ama göremedim. Neyse bakacağım. Artemis Yayınlarından bu ikinci kitap. Muhtemelen ben bunun birincisini de aldım. Kayıp Ak Kitap. Şöyle göstereyim.
Kırmızı Büyü Yazmaları galiba ilk kitabı. Öyle hatırlıyorum. Bu da galiba Gölge Avcıları'nın romanlarından. Cassandra Clare'ın yazdığı bütün kitapları genelde toplamaya çalışıyorum. Güzel bir yazar. Bu aralar Gölge Avcıları kitapları vardı galiba. Onlara başlayacağım. Seriyi tamamlamaya çalışıyordum. Tamamladıktan sonra başlayacağım ama bu da çocuklara tarzı yazılmış bir kitap muhtemelen. Okumak istedim. Çocuk kitaplarını okuyunca çok çok daha mutlu oluyorum. Onların dünyası biraz daha farklı. Hoşuma gidiyor. Kitabı çok seviyorum. O yüzden genelde çocuk kitapları tercih ediyorum. Bir tane daha çocuk kitabı göstereceğim size. Fırtına Koşucu. Şöyle göstereyim. Doğan Egmont'tan. Genelde Doğan Egmont'un da sevmediğim taraflarından birisi, çok çalışırken de biliyorum. Çok fazla fiyat değişikliği yapıyor ve çok çabuk yapıyor. Onun çok hoşuma gitmiyor. Orijinal fiyatı 39 lira galiba. Ben bunu 22 liraya falan aldım diye hatırlıyorum. Şöyle göstereyim. Bu ilk kitap. Dediğim gibi bu da hoşuma giderse tabii ki de bunun ikinci kitabını da alacağım. Diğer kitapta bu alışveriş üzerlerine hediye olan bir kitap. Sihir Okulu'nun Laneti. Yakamoz Yayınlarından. Bunun sonunu siz belirliyorsunuz arkadaşlar. Yani her okuduğunuzda şu sayfaya geri dön, işte 46. sayfaya ya da 132. sayfaya bak diyor. Sonunu siz belirliyorsunuz kitabın. Yani sürekli okudukça farklı bir son yaratabiliyorsunuz. Ben bu tarz kitapları çok çok seviyordum çocukken. Hatta çocuk bölümünde de çalışırken de elimden düşürmezdim. Yakamoz Yayınları'nın farklı serilerde çıkardığı kitapları da var. Mutlaka bakıp takip edebilirsiniz. Yakamoz Yayınları bu konuda başarılı gerçekten. Şimdi mutlaka bir İthaki Yayınları daha var. Onu da göstermek istiyorum. Bu seriyi çok merak ediyordum. Şöyle göstereyim size. Telaffuzum iyi olmadığı için şu şekilde göstermek istiyorum. Tabii ki de burada büyücüler, eğitimler ve çıraklarla ilgili bir konusu var. Fantastik benim çok çok farklı bir tutkum oldu. O yüzden fantastik kitapları çok fazla alıp bakıyorum, tercih ediyorum. Sanırım bunun 2-3. Kitapları da var. Onları da satın alacağım ama dediğim gibi genelde birlere bakıyorum. Hoşuma giderse satın alıyorum. Şimdi bir seri göstereceğim. Bunu da çok sevdiğim bir booktuber var ve yorumlarına çok fazla güveniyorum. Seriyi çok sevdiğini söyledi. Alfa Yayınları'nın tekrardan bastığını, artık İthaki Yayınları'ndan çıkmış galiba ilk ama İthaki artık basmıyormuş. O yüzden Alfa Yayınları çıkarmış. O da çıkarınca 3 seriyi birden almış. Çok methetmişti. Ben hemen şu şekilde göstermek istiyorum. Kırmızı kapaklı arkadaşlar. Hemen birinci kitabına bir bakayım. Suikastçının Çırağı. Şöyle göstereyim. Yalnız ben yazılarının bu kadar küçük olduğunu bilmiyordum. <laughs> Şöyle göstereyim. Bu aralar küçük yazılı kitaplardan kaçmaya başladım. Suikastçının Çırağı bu birincisi. İkinci kitapta Kraliyet Suikastçısı. Şöyle kalınlığı da bayağı iyiymiş yalnız. Bakayım kaç sayfa. Hemen söyleyeceğim size.
Şu teşekkür yazısına bakmamaya çalışıyorum da o yüzden. 675 sayfa. Şöyle göstereyim. Burasını daha yaptım. <laughs> Üçüncü kitapta Suikastçının Arayışı. Şöyle göstereyim. Bu üçünden de bayağı kalınmış. Hemen bakmak istiyorum. İçine de bakmış oluyorum herhangi bir sıkıntısı var mı diye. Bu da 867 sayfaymış. Şöyle göstereyim. Üçlemenin bu son kitabı. Şöyle. Bu Gece Okulu kitabı vardı. Alışverişini yeni yapmıştım. O yazarın ikinci kitabı çıkarmış. Gizli Ateş diye. Pegasus yayınlarından. Tabii ki de Pegasus mutlaka mutlaka alışverişlerimde olur. Ephesus yayınları gibi. Bunu da satın aldım. Çünkü ilk kitabını almıştım yazarın. Dedim ki ikinci kitabını da alayım. Çünkü basımları Pegasus yayınlarında da bir daha basmıyorlar. Hazır dedim ki elime geçmişken uygunu da düşmüştü o zaman. Satın alayım dedim. Şu şekilde göstereyim. Tabii yazarın Gece Okulu kitabını okuduktan sonra bu kitabını okuyacağım. Kalın olduğunu bilmiyordum. Bu arada onu da baştan söyleyeyim. Geriden bir Türk yazar kitabından aldım, Aslı Atılgan'dan. Epsilon yayınlarından Mavi Ay kitabı. Şöyle göstereyim size. Hemen sayfa sayısına da bir bakayım. 728 sayfa. İçerisinde de posteri varmış. Hemen şöyle bir bakayım. Gelişi güzel bir şekilde. Muhtemelen bir yere asarım ama nazar değdi. <laughs> Yırtıldı. Şöyle göstereyim. Şuraya ufak bir bantlarım muhtemelen. İçimden Sen kitabında da vardı. Muhtemelen onu da asarım zaten de. Bu da Aslı Atılgan'ın Mavi Ay kitabı. Şöyle söyleyeyim. Bir gün Medul diye rüyalarının birinde ağacın köklerinin yerin altında bütün dünyaya yayıldığını görmüş. Ama farklı bir şekilde kökler mavi beyaz parıldıyormuş. Tıpkı ay ışığı gibi. Medul V hiçbir şey söylememiş. Bu konuyu hakkında sadece nesilden nesile aktarılan bir masal bırakmış. Zamansız Kızın Hikayesi. Gerçekten kısa ve <laughs> öz olmuş. Genelde arkadaşlar arka yazılar kitapları çok tasvir etmez, anlatmaz. Hani bazı kitaplarını okuruz, arka kapaklarına hayran kalırız, işte mutlaka okumam gerekiyor deyip kitabı okuduktan sonra hayal kırıklığına da uğruyoruz. Bazen arka kapaklar gerçekten dolu dolu olmuyor ama kitabı aldığımız zaman okuduğumuzun en güzel kitapların zirvesine koyuyoruz bazen. Umarım bu da öyle bir kitap olur. 3 tane kitabım kaldı. Hemen bir tane daha, evet burada. Hemen seriyi göstereyim. Gene Cassandra Clare'dan ilk kitabı bu. Kırmızı Büyü Yazmaları.
O gösterdiğim ak kitabın ilk kitabı bu arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bu Magnus vardı. Dizide de var hatta. Karakter olarak. Sanırım onun hikayesini anlatıyor. Çünkü büyü gücüne sahip olan bir Magnus vardı orada. Onun hikayesi muhtemelen. Yine bir Artemis yayınlarından Amanda Hopkins'in çıkarmış olduğu Yemin kitabı. Kanım Sana Ait serisinin 5. kitabı. Şöyle göstereyim. Yazarım ben sadece Kanin Günlüklerinin 1. kitabını okumuştum. Uslubu, yazısı çok güzel olduğu için seriyi toplayayım dedim ama hani aldıkça çok daha fazla <laughs> kitap çıkıyor. Umarım bir süre sonra artık seri bitmiş olur diye umut ediyorum. Şöyle göstereyim. Çünkü yazarın yazım dilini çok sevdim. Sürekli alıyorum. Ve son kitabım Pegasus Yayınlarından Gece Döngüsü. Şöyle göstereyim. Pegasus Yayınları almazsam olmaz. Çünkü Pegasus'un bende yeri çok çok ayrı. Artemis gibi. Fakat son zamanlarda dediğim gibi Ephesus kitaplarını çok çok daha fazla sevmeye başladım. Ama çocukluğumdan beri Artemis ve Pegasus kitaplarına aşırı derecede bir hayranlığım var. Şöyle göstereyim. Ama bu aralar Pegasus kitap çıkarmada çok yavaş kaldı. Herhalde çevirilerinde bir sıkıntı var. Bir de Dex'te de öyle. Dex'in fantastik kitapları çok çok güzel oluyor. Ama bu aralar Dex ve Pegasus'ta çevirilerde herhalde bir sıkıntı var. Tam olarak anlamış değilim. Genelde ayraç koymazlar ama şöyle bir tane ayraç koymuşlar. Bu kitaplar kağıtlar daha doğrusu. Pahalılaşınca hem kitaplarına da eklendi bu fiyat farkı. Hem de o yüzden kitap ayracı koymuyorlar. Üzücü bir şey tabii. Bu arada bana şöyle kalp şeklinde bir indirim kuponunu göndermişler. 1 Mart ile 31 Mart arasında alışverişlerimde geçerliymiş. Bunu saklayalım. Çünkü sepete eklediğim birkaç kitap daha var. Mutlaka onları da kullanacağım. Şunu da dediğim gibi şöyle kaldırıyorum. Benim bahsedeceğim bu kadar arkadaşlar. Başka videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.